Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde 3. Osmanlı Padişahı olan 1. Murat dönemini inceleyeceğiz. 10 dakikada Osmanlı Padişahları videosunu hatırlarsanız 3. kelimemiz Morat. Morat'ın karşı olan padişah da 1. Murat'tı. 1. Murat Hüdavendigar unvanını kullanmış. Yaklaşık 27 yıl hüküm sürmüş. Anadolu ve Rumeli'de 37'den fazla savaş idare ederek ülke topraklarını 5 kat büyütmüştür. Bu dersimizde önce 1. Murat'ın çocuklarına yani şehzadelerine ve akıbetlerine bakacağız. İkinci olarak yönetim alanındaki yenilikleri ve gelişmeleri. Üçüncü ve son olarak da yapılan savaşları öğreneceğiz. 1. Murat'ın 3 oğlunu inceleyeceğiz. Bunlar Beyazıt, Yakup ve Savcı. Osmanlı Devleti'nde ilk şehzade isyanını başlatan Savcı Bey'dir. Hatırlatıcımız savcı kıyafeti olacak. Savcı Bey isyanından çok etkilenen 1. Murat, Savcı Bey'i yakaladıktan sonra gözlerine mil çektiriyor ve belli bir süre sonra da idam ettiriyor. Yine bu dönemdeki gelişmelerden en önemlilerinden birisi 1. Murat'tan itibaren ülke hanedanın ortak malıdır anlayışının yerini ülke padişah ve oğullarındır anlayışı aldı. Bu uygulamayla taht kavgalarının sınırlandırılması ve merkezi otoritenin korunması amaçlanmıştır. Tımar sisteminin uygulanmaları Osman Bey döneminde görülse de 1. Murat Devlet Teşkilatı'nda oturtarak tımar sisteminin düzenli işlemesini sağlamıştır. Tımar devlet görevlerine maaş yerine belli bir bölgenin vergi toplama yetkisinin devredilmesidir. Bu sistemde asıl amaç seferler için asker beslemektir. Yine askeri alandaki en önemli gelişmelerden biri Yeniçeri Ocağı'nın kurulmasıdır. Yeniçeri Ocağı deyince tabi incelememiz gereken en önemli konu pençik sistemi. Pençik savaşta ele geçirilen çocuk yaştaki esirlerin 5'te 1'inin orduya alınması esasına dayanan bir sistemdir. Pençik 5'te 1 demek. Yani 5 savaş esirinden birinin devlete asker olarak alınması esasına dayanıyor. Tabi pençik sisteminden sonra devşirme sistemi geliyor. Devşirme sistemi ise Osmanlı topraklarında yaşayan Hristiyan halk içerisinden ailelerin rızasıyla genç ve güçlü çocukların toplanması şeklinde uygulanmış.
Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti fetret dönemine girip dağılma tehlikesi yaşayınca Balkanlardaki fetihlerde duruyor ve esir alınamaz oluyor. Bunun üzerine devlet devşirme sistemini uygulamaya başlıyor. Yani devşirme pençik sisteminin devamı niteliğinde. Yine bu dönemde defterdar atanması yapılmıştır. Defterdar mali işlerden sorumlu kişidir. Hatırlatıcımız önündeki defter. Kazasker ya da kadı asker ataması yapılmıştır. Önündeki hakim tokmağından anlayacağımız üzere kazasker ya da kadı asker Osmanlı Devleti'nde şer'i davalara bakan askeri hakimdir. Yetkililer arasında kadı, müderris ve din görevlileri ataması da var. Kazasker ilmiye sınıfının en önemli temsilcilerinden birisidir. Buradan. Buradaki hatırlatıcımız kaz olsun. Boynunda da bir çan var. Bu çandan ilk kadının Çandarlı sülalesinden Çandarlı Halil olduğunu hatırlayacağız. Kaz, kazasker. Boynunda çan var. Çandarlı sülalesinden Çandarlı Halil Paşa. Bu dereyi inceleyelim. Bol saz var. Yani burası Sazlı Dere. Sazların arasında 62'den bir tavşan var. 62 de bize buradaki savaşın tarihini hatırlatacak. Yani 1362. Sazlı Dere'nin yanında savaş gerçekleşiyor. Yapıldığı yerden de anlaşacağımız üzere savaş Sazlıdere Savaşı olacak. Osmanlı'nın Balkanlarda hızlı ilerlemesi Bizans ve Bulgarları rahatsız etmiş ve aralarında anlaşıp Osmanlı Devleti'ne saldırı yapıyorlar. Sazlıdere Savaşı'nda Birleşik Bizans ve Bulgar birlikleri mağlup ediliyor. Bu savaştan sonra Edirne alınmış ve daha sonra başkent yapılmıştır. Edirne hatırlatıcımız da Kırkpınar güreşleri olsun. Güreş yapan askerler bize Kırkpınar'ı, yani dolayısıyla Edirne'yi hatırlatmış olacak. Bu dönemdeki diğer bir gelişme de Lala Şahin Paşa'nın Beylerbeyi olarak atanmasıdır. Yani ilk Rumeli Beylerbeyi Lala Şahin Paşa'dır. Edirne'nin alınmasıyla Balkanlarda bulunan Hristiyan devletler Osmanlı'nın ilerleyişini durdurmak için bir Haçlı Birliği oluşturuyorlar. Bu savaşın en önemli özelliği Osmanlı Devleti'ne karşı düzenlenen ilk Haçlı Seferi olmasıdır. Hatırlatıcımız sandık. Sırıtan bir yüz var. Sırıtan yüz gördüğümüzde bundan sonra Sırp olarak yorumlayacağız. Sırp sandığı ya da Sırp sındığı. Savaşın adı bu. Üzerinde haç işareti var. Bu da ilk Haçlı Savaşı olduğunu bize hatırlatacak.
60 bin kişilik kalabalık bir ordu olan Haçlılar daha Edirne'yi almadan zafer kutlamaları yapıyorlar. İçkili eğlenceler düzenliyorlar. Keşif birliği olarak gönderilen Hacı İlbey bu durumdan yararlanarak 4000 kişilik askeriyle gece baskını düzenliyor. Naralar atarak dört bir yandan saldırıya geçiyor. Ne olduğunu anlayamayan Haçlılar kendi içlerinde savaşmaya başlıyor. Diğer bir gelişmemiz Kosova Savaşı. Balkanlardaki Osmanlı öncü birlikleri Ploçnik'te Haçlılar tarafından yenilgiye uğratıldı. Osmanlıların Balkanlardaki ilk yenilgisidir bu. Bu başarıdan ümitlenen Haçlılar büyük bir ordu oluşturarak Osmanlı Devleti'ni Balkanlardan atmak amacıyla harekete geçiyorlar. Yapılan Kosova Savaşı'nda Osmanlı Devleti galip geliyor. Bu savaş sırasında Sırp Kralı Lazar'ın damadı Miloš Obilić, padişahın huzuruna çıktığı sırada göğsünde sakladığı hançeri 1. Murat'a saplayarak sultanı şehit etmiştir. Sultanın yerine, yani 1. Murat'ın yerine oğlu Yıldırım Beyazıt savaş alanında hükümdar olmuştur. Dersin başında da söylediğim gibi Yıldırım Beyazıt'ın kardeşi Yakup bu savaş alanında Yıldırım Beyazıt'ın tahta geçmesiyle idam edilecek. 1. Murat savaş alanında şehit edilen ilk ve tek Osmanlı padişahıdır. Osmanlı ilk defa Kosova Savaşı'nda top kullanmıştır ve Anadolu beyleri de ilk defa Osmanlı'ya bu savaşta asker göndererek yardım etmişlerdir. Bu görseldeki hatırlatıcımız Haçlı askerinin gözündeki maske, bakın 8'e benziyor. 8. Yine suikast için kullandığı hançer, bu da 9'u andırıyor. Savaşın tarihi 1389 olacak. Yine yan tarafındaki kova Kosova Savaşı'nı, içindeki gülleler de Osmanlı Devleti'nin ilk defa bu savaşta top kullandığını bize hatırlatacak. Arkadaşlar, bundan sonra yapmamız gereken videoyu durdurup sadece görsellere bakıp tekrar etmek. Daha sonra kalıcı öğrenmenin gerçekleşmesi için bakmadan aklınızda kalanlar ama mümkün olduğunca görsellerden yararlanarak, görselleri düşünerek sırayla not almanız öğrenmenizde çok etkili olacaktır.